Leicester City'nin oyuncusu. Az önce de bahsetmiştik. Aslında 6 numara mevkiinde Fenerbahçe'ye en yakın isim Soumare diyebiliriz. Oyuncuyla Galatasaray da ilgileniyor. Bu bilgiyi de verelim. Çünkü oyuncu Leicester'la yollarını ayıracak. Ama Leicester City burada oyuncunun bonservisi için yüksek meblağlar düşünüyor ve ilk etapta oyuncuyu kiralamak istiyor. Fenerbahçe'de satın alma opsiyonlu bir kiralama yöntemiyle oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Öncelikle şunu söyleyelim. İsmail Kartal'ın sistemine uyan bir oyuncu Soumare ve ben hem pas oyununda hem de driblingle topu taşımasında yani tam olarak Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Evet, Verratti ismi, Locatelli ismi, bunlar çok önemli isimler ama Soumare de Fenerbahçe'ye gelirse o Fenerbahçe'nin orta sahadaki kimyasıyla uyuşabilecek bir transfer olur. Onun dışında şunu söyleyelim. Dünkü maça biraz değinmek istiyorum çok hafiften. Tadic yine yaptı şovunu, yine skora katkı sağladı. Fenerbahçe Tadic'le aslında sezonun transferini yaptığını düşünüyorum en azından kendi açısından. Hem sahada bir lider hem de skor üreten bir makine adeta. Yine Szymański müthiş bir gol attı. Yani Fenerbahçe bu sezon transfer ettiği oyunculardan verim alıyor. Soumare olsun, Verratti, artık 6 numaraya kim gelecekse de ben ondan da verim alınacağının kanaatindeyim.
Ama yine de bir transfer olmasa bile şu anki kadro bence gayet hem ligi hem Avrupa'yı götürebilecek düzeyde diye düşünüyorum ben. Yani belki rotasyon amaçlı bir 6 numara çekilebilir ama geçtiğimiz günlerde Şenol Güneş'in çok katıldığım bir açıklaması vardı. Yani ligler başladığında ya da futbol maçları başladığında transfer dönemi bitmeli ya da transfer dönemi bittikten sonra futbol maçları, profesyonel maçlar oynanmaya başlansın diye. Çünkü transferin heyecanı futbolu gölgede bırakıyor diye bir yorumda bulunmuştu. Ben katılıyorum kesinlikle Şenol Hoca'ya. İşte devam ediyoruz. Yani bazen takımlar ihtiyacı olmasa bile sadece rakibi transfer yaptığı için ekstradan transfer yapmak zorunda kalıyor. Şu an ben bilmiyorum, burada izleyicilerimiz de yorumlarda belirtebilirler görüşlerini. Fenerbahçe'nin sizce daha kaç eksiği var? Tabii kaleci transferini yaptı gözüyle bakıyoruz. Yani Livakovic transferini yaptı gözüyle bakıyorum bu transfer meselesine. Onun dışında bir sakatlık olmadığı sürece Fenerbahçe'nin kadrosunda bence şu an gayet yeterli düzeyde görüyorum.
Şimdi Soner, istersen ben cevap vereyim. Ben öncelikle Fenerbahçe'nin stoper ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Dün gördük, yani Luan Peres maalesef kafa olarak sahada değil, özellikle 2-3 maçtır kötü bir performans sergiliyor. Şimdi Luan Peres'e ne kadar güvenebilirsin? Djiku'ya ne kadar güvenebilirsin? Orada Fenerbahçe'nin Becao'nun yanına tecrübeli, yıldız bir oyuncuya ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Yani Sergio Ramos olabilir. Niye olabilir? Yani bu ismi Fenerbahçe ile evet anılmıyor ama keşke Fenerbahçe Ramos'a yönelse. Şimdi Beşiktaş istiyor, Galatasaray istiyor. Fenerbahçe'de niye Ramos'la ilgilenmesin? Niye Ramos'u kadrosuna katmasın? Becao Ramos tandemi Fenerbahçe için kusursuz olabilir. Yani bunu söylememin sebebi de şu. Ya sanki Becao'nun yanına onu tamamlayacak lider karakterde bir stoper ihtiyacı gözüküyor sahaya baktığım zaman. Onun dışında evet İsmail müthiş performans sergiliyor. Yani sezonun başından beri müthiş bir İsmail görüyoruz. Sahada yani sonuna kadar mücadele eden bir İsmail görüyoruz ama bu performans sezon genelinde ne kadar etkili olacak? Bu performansı sezona yayabilecek mi? Bu da soru işaretleri. O yüzden oraya ben 6 numara transferinin kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Başka baktığımız zaman Batshuayi giderse evet Fenerbahçe Batshuayi'nin yerine oraya bir forvet daha tercih edebilir. Bu forvetin de ben Edin Dzeko gibi pivot özellikli bir santrofor olması gerektiğinin kanaatindeyim. Serdar Azmun mesela olabilir. Onun dışında yani Petkovic bile olabilir aslında baktığım zaman. Dzeko'yu yedekleyebilecek. Dzeko'nun sahada olmadığı zaman oyun planını bozmayacak bir forvete de ihtiyacı olabilir Batshuayi giderse.
Giden oyunculardan da hazır konu açılmışken bildiğiniz gibi Willian Arao Panathinaikos'a gitti. 2,5 milyon euro civarı bir bonservis bedeli konuşuluyordu. Yani Fenerbahçe aslında 31-32 yaşında bir oyuncudan güzel bir kar elde etti diye düşünüyorum ben. En azından geçen yıl aldığının hemen hemen yarısına gitti değil mi Sercan? Doğru mu hatırlıyorum?
3 milyon euroya Fenerbahçe Arao'yu almıştı. 2,5'a gitti. Yani
Hiç zarar etmemiş oluyor böylelikle, aynen.
Arao gibi bir oyuncu için bence 2,5 milyon euro gayet iyi bir rakam. Ki baktığımız zaman aslında Fenerbahçe'nin rakipleri satışta büyük bir sorun yaşarken Fenerbahçe satış işini çok iyi beceriyor. Ya bugün mesela Yunus için yaklaşık 5,5 gibi bir rakamdan bahsediliyor. Yani Yunus'un 5,5 ettiği bir yerde yani Arao'yu 2,5'a satmak bence büyük bir başarı. Ben
Yunus
Yunus Akgün mesela Leicester'a transferi konuşuluyor. Ben mesela Yunus'un Fenerbahçe'de olsa yani 5,5 değil de 10-12 milyon euro bandında gidebilecek potansiyelde olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin satış için işinde gerçekten de becerikli olduğunu söylemek gerekiyor. Hakkını vermek gerekiyor.
Ama ikisi de çok hem pozisyon olarak hem de yaş olarak farklı oyuncular hani o yüzden, ama dediğin gibi Fenerbahçe bu futbolcu satma işini gerçekten iyi başarıyor. Bir diğer isimler Gustavo Henrique'nin çok yakın bir zamanda artık yeni bir kulübe katılması bekleniyor. Bunun dışında Nazım Sangare hani kadroda da durabilir ya da bir Anadolu kulübüne gidebilir yakın bir zamanda, o bekleniyor. Bununla da birlikte ben sürpriz bir şekilde Osayi Samuel'in bir kulübün özellikle Premier Lig'e, İngiltere'ye dönebileceğini düşünüyorum yakın bir zamanda, ama bu Fenerbahçe takımdan göndermek istiyor anlamında bir transfer değil. Sadece sanki artık Osayi bu transferin sonlarına doğru kulüpten ayrılabilir gibi duruyor. King, İsmail Hoca King'i tercih ediyor. Biz takımdan ayrılması kesin futbolculardan biri olarak düşünüyorduk hatırlarsan daha Haziran'ın ortalarında, ama Joshua King belki de market fiyatı düşmemesi için, oyuncunun kendi değeri piyasası düşmemesi için bir hangimiz yapmadık menajer oyunlarında satmak istediğimiz oyuncuyu sezon başı kampında işte hazırlık maçlarında böyle direkt ilk 11 oynatıyorduk ki kendini göstersin, daha rahat kulüp bulabilir.